Sultangazi Cumhuriyet Mahallesi'nde iş yanının üstünde şu an yangın paniği var ama bakalım. Yangını arıyorlar arkadaşlar şu an. Nereden geldiğini tam şey yapamadılar ama. Bakın şurada zaten duman çıkıyor ama bulamıyorlar bir türlü. Sanırım şu aşağıdan gelen, bacadan yukarı gelen o şeyden herhalde. Şu an çatının o iki borunun olduğu yerden geliyor duman ama bulamıyorlar nereden geldiğini. Acaba bizim içeriye mi? Bir saniye.
Ferhat! Ferhat! Ferhat kazma!
Buradan şu an su akıyor arkadaşlar buradan zaten.
Kazma gelsin kazma.
Şu an su akıyor, bu borudan olabilir. Buradan mı abi?
Abi şu an buraya sirayet etti. Buraya yanıyor şu an işte.
Burası mı yanıyor?
Muhtemelen.
O neyden gelmiş? Borunun içinden mi bir şey gelmiş?
Bir soğutsunlar da. Şurayı açalım da hiç kalmasın. Aldım komple gider.
Burayı komple açacaklarını söylüyorlar. Şöyle. Bu tavanı açacaklarmış.
Şu an soğutma çalışmasındalar ama soğutma yapıyorlar. Sanırım şu altta kot yıkama var. Kot yıkamanın oradaki o borunun içinden şu yukarıdan bir şey çıktı herhalde. İçi o yüzden yandı. Şu an soğutma çalışması yapıyorlar arkadaşlar. Tekrar bizim iş yerinin içinden bakalım.
Arkadaşlar dahilden bir tane kazma, bir tane levye.
Orayı açacaklar diyorlar Büşra. İstersen burayı komple alsın. Bıraksınlar işi, komple alsınlar.
Evet.
Sıcak mı hala? Murat.
Dahilden bir tane kazma alabilir miyiz? Kazma. Dahilden bir kazma. Gel gel. Abi o bizden kazma istiyormuş. Kimse getirmiyor. Sabahtan beri kazma istiyor.
Geldi geldi.
Yeşil. Tamam. Ben bir tane kazma uzatın. Abi kazma ver. Neresi yanıyor? Ya şuraya dokunsana yukarıya. Gel gel. Ya oğlum üstü yanıyor onun ya. Ne olmuş burası? Orada yok. Şura.
Bacanın ısısı vuruyor buraya. Bilemeyiz ki. Demin yoktu. Yeni geldi o ısı. Az önce ısı yoktu. Komple kontrol ettim.
Buralar soğuk. Buralar soğuk abi. Buralar soğuk. Buralar soğuk. Buralarda bir şey yok.
Ablacığım. Bakar mısınız?
Efendim?
Şurayı açacağım, bilginiz olsun.
Tamam, alayım ben bunları hemen. Kalem getir.
50 tane adam var. Yarım saattir bir kazma getiremiyorlar. Yok.
Bir alsınlar istersen. Ya da sen aç yavaş yavaş.
Kemal. Zarar verir mi bunlar? Bir şey olur mu?
Yok, bir şey olmaz.
Abi sen bekle de. Löpre var mı sende? Kol var mı?
Tamam bekle. Osman bak.
Lazım olursa kol istemeyelim ya. Isı var sadece ama. He. Tamam.
Ramazan sana mı lazım?
Sanki orada bir şey yok gibi ama.
Isı var, ısı çok ısı var.
Gel gel Ramazan gel.
Elyaf yoksa fazla uğraşma. Var, elyaf var.
Var elyaf.
İçinde şey var onun, koruyucu elyaf var ya.
Elyaf var mı? Var var. Üzerine mi çizeceğim, ne yapayım? Burası maskeyi almıyor. Bir şey yok. Bir şey yok.
Osman şunu
Şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Daha fazla yazmaya gerek yok. O baca buraya doğru gidiyor, tamam mı? Yok diyor, o yüzden dedim tamam. Bir şey yok şu anda.
Arabayı böyle çek.
Tamam, bir şey yok.
Ne var mı abi?
Çubuk gibi bir şey şunun içine.
Demir, bir tane demir geçsene, demir.
Olur şimdi. Balta senin mi? Vereyim mi baltayı? Dursun mu? Dursun. Bu merdivenin mi balta? Tamam. Unutmayalım da. Yok yok.
Sıcaklık var mı abi hala? Şurada var.
O şu baca
Ama güneşin de sıcaklığı var ya şimdi bir de.
Yok, az önce kontrol ettim de herhangi bir şey yoktu.
Ha, o zaman.
buraya yatık.
Ha, o zaman onun sıcaklığı.
Şu baca buraya yatık. Artı aşağıdan artık toz bir şeyler varmış. Tozlar yanıyormuş.
Onlar
Onu çekmiş değil mi?
Çatının üstü toz kaplı yani.
diyorlar bu filtre sistemi.
Bir şey yanıcı bir toz kaplı.
Ha, oradan çekmiş tozu bu tarafa.
Heh.
O da yananı çekmiş. Anladım.
Bunlar 100 kere filtre kullanıp kullanmıyorlar.
Bana hiçbir şey yok. Temiz değil mi?
Demiş.
Ne olur ne olmaz diye kırdık abi.
Aynen, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Söyleriz aşağıya yaptırırlar.
He?
Onlara söyleriz yaptırırlar. Sıkıntı yok.
Buralarda bir şey yok ki.
Onun içinde ne varsa.
Buralar soğuk abi buralar.
Abi duman o şeyin arasına sıkışmıştı, köpüklerin arasına, o duman çıkıyordu. Soğuk buralar.
Alt kat soğuk. Bir tek sıcak yer şu araydı. Orayı da açtık. Orada herhangi bir
O kanalda da vardı zaten.
Abi yetkili misiniz?
Tamam. Ama bu tek söylemiş.
Şimdi ne olur ne olmaz. Bu bacanın olduğu bölgeye bence depolama yap. Yani özellikle karton, hızlı yanıcı maddelerin depolamasını bacalardan uzak tutun ki en ufak bir hararette bacadan hararetinden karton, yanıcı, hızlı yanıcı maddeler çabuk.
Burada ham maddeleri var bunların değil mi? Hepsinin. Yani kendiniz yapıyorsunuz.
Yok, ham madde yok. Bunlar bizim ham maddeler yok.
Şu kartonlar falan orada tehlikeli yani.
Karton değil, kimyasal var.
Bunlar hep kimyasal zaten. Yangın çıktı bunlar da yanar. Aynı şey zaten.
Kartondan hafife.
Deterjan değil mi?
Deterjan.
Alkol, alkol var mı içlerinde?
Alkoller o tarafta.
Alkol biz deterjanla köpükle söndürüyoruz zaten çoğu zaman.
Sadece burada yanıcı alkol var. Başka bir şey yok. Tek alkol var yanıcı.
Efendim?
Başka bir şey yok. Onları da o tarafa depoluyoruz da. Bunlar filtre sistemi kullanması lazım. Her zaman böyle oluyor. Yani bunun zaptası bir şey yok mudur? Böyle bir şey olmaz.
Baca yanmış zaten. Üst tarafa sirayet etmiş. Bu dikey geçiyor. Dikeyde siz şu anda su vurduğunuz yer dikey. Bir de yatayda var. Yataya da biz şu anda su vuruyoruz aşağıda. Sönecek ama siz çatıya bakın. Çatı arasına Şener, Neşe, çatı arasına bakın. Orada bir şey yoksa tamam. Soner, İsmet siz de yukarılara bir kontrol edin binayı da.
Soner.
Sahilden kol yapılmış dumanlar.
Şu aşağıda yangın şu aşağıda çıkmış arkadaşlar. Şu gördüğünüz yerde. O içinde aspiratör var. Yani bir vakumluyor bu. Aşağıda bir toz olan yerde yangın çıkıyor. Buradan içeri doğru çekiyor yangını. Yani o tozu, yanan maddeyi. Yukarı doğru buradan atarken işte bu çatı toz olduğu için orada da yangın çıkıyor. Yani şu an yangın aşağıda içeride. Bakın zaten şu arada iki borunun arasına bakın. Orada söndürme çalışması yapıyorlar. Buradakiler de burayı soğutma çalışması yapıyorlar koruma amaçlı. Zaten içeriği de kırdılar, baktılar. Bir sıkıntı yok zaten. Sultangazi Uğur Mumcu burası. Magirus. Şu an hala oradan bakın arkadaşlar duman çıkıyordu işte. Evet. Şu an soğutma yapıyorlar. Herhalde gene tekrar şey gelmiş. Duman çıktığı için tekrar soğutma yapıyorlar. Tüpü al, tüpü tüpü. Tüp hep ıslandı.
Neyse giderlerimiz temizlendi ya bu arada. Zaten burada da çiçek miçek açmış. <laughs> Abi orada maskeyle tüp var bak hep ıslandı. Maskeyle tüp var tüp. Maskeyle tüp var bak hep ıslanıyor. Ne oldu abi, yok herhalde değil mi sıkıntı?
Arkadaşlar yine soğutma yapıyor.
Tamamdır abi. Evet.
Yangını yanlış yerde.
Bura koktu ama ya.
Geçmiş olsun, Allah
Eyvallah. Sağ ol abi. Sanırım bitti arkadaşlar. Şurada hala soğutma çalışması yapıyorlar hala. Şu köşede. Bakalım şurayı kırdılar ama buradan yanıyor mu diye baktılar ama bir şey çıkmadı. Bu arada biz yükleme yapıyoruz tabii. <laughs>
En de seviyor mu diye.
Hala soğutma çalışması yapıyorlar arkadaşlar. Sanırım bir şey kalmamış. Herhalde bitmiş. Öyle diyorlar. Neyse. Bu kadarlık yeter. Şu an gidiyorlar arkadaşlar.